Merhaba arkadaşlar. Bilim Kurulu toplantısı anı itibariyle bitti. Önemli açıklamalar geldi. Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bilim Kurulu toplantısı bitti. Bakan Fahrettin Koca önemli açıklamalar yaptı Omikron ile alakalı. Okullar ile alakalı gündemi açıklayacağız birazdan. Bilim Kurulumuz Omikron varyantının ülkemizdeki olası etkilerini değerlendirdi. Yeni varyant virüsün daha kolay bulaşır hale gelmesine sebep oldu. Kolay bulaşmasının yanı sıra hasta etme gücünde belirlenmiş olumsuz bir durum rapor edilmedi. Bu açıdan Omikron varyantı için tedirgin edici bir durum söz konusu değildir açıklaması geldi. Omikron varyantının baskın olmasına karşı alınabilecek tedbirler arasında öne çıkan aşı ile koruma kalkanı güçlendirmesi. Aşıların varyantlara karşı etkisiyle ilgili yeni, yeni çıkan kanıtlar değerlendirmeye alınmıştır. Ülkemizde görünen günlük vaka sayısında ani artış olmaması aşılama programının başarısının bir göstergesidir. Hatırlatma dozlarının en erken uygulamaya başlayan ülkelerden biri olmamızın avantajını yaşıyoruz. Avrupa'da görülen günlük vaka sayısı artışlarının ülkemize görülmemesi için belirlenen aşı takvimi üzerinde 3 aydan uzun süre geçen vatandaşlarımız için hatırlatma dozu uygulaması kararı verildi dedi. Daha önce ister inaktif ister mRNA aşısı, aşı türüyle hatırlatma dozu aşısı olabilirler dedi. Omikron varyantı sebebiyle referans laboratuvarlarında sekans çalışmaları devam etmekte. Avrupa'da yaşanan örnek ve varyantın hızlı bulaşması sebebiyle ülkemizde de varyantın baskın hale gelmesi yakın gelecekte gerçekleşebilecektir dedi Bakan Fahrettin Koca. Yani bu açıklama önemli çünkü yakın bir gelecekte Omikron varyantının ülkemizde de baskın bir varyant haline gelebileceğini söyledi. Bu da vaka artışının sebebidir arkadaşlar. Bunu belirtelim. Yani baskın bir varyant yeni bir vaka artışının habercisidir. Bunu hatırlatalım. Bunu söyleyen Bakan Fahrettin Koca önümüzdeki günlerde yani vaka sayısı artabilir. Vaka sayısının artmasıyla yeni tedbirlerin, yeni kararların gelme ihtimali tabii ki göz önünde bulundurulabilir. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek